Konuyla ilgili İçişleri Bakanım gereğini yapıyor. Takipçisidir. Fakat kimsenin bunlar üzerinden bize saldırmaya da hakkı yoktur. Kardeşlerim, bakınız, başkomiserimizin daha doğmamış bebeği anne karnında yetim bırakıldı. Çoğu polis, 1000'e yakın vatandaşımız yaralandı. Çoğu polis, şehirler yağmalandı. Dükkanlar yağmalandı. Esnafa zarar verildi. Bunlar Türk bayrağını yakacak kadar azgınlaştılar. Ve utanmadan, sıkılmadan Türk bayrağını ellerine alıp gezdirenler bunlara ne yazık ki oyuncak oldu. Sokaklarda kağıt toplayarak hayatını idame ettirmeye çalışan gencimiz, ona da kastettiler.
12 yaşında, 12.
Kardeşlerim, gazeteciyim diyerek, sanatçıyım diyerek, siyasetçiyim diyerek son derece sorumsuz bir şekilde nefretin, ayrımcılığın, hukuksuzluğun, kışkırtmanın alasını yaptılar. Demokratik gösteri hüviyetini kaybederek artık vandallığa, artık tam anlamıyla hukuksuzluğa dönüşen bu eylemler derhal son bulmalıdır. Samimi hissiyatla yola çıkıp terör örgütlerinin aracı olan vatandaşlarımız asıl oyunu görüp bu hukuksuzluktan uzak durmalıdır. Benim masum vatandaşlarım bu kirli oyundan, bu siyaset mühendisliğinden, demokrasiye yönelik bu hukuksuz gösterilerden kendilerini ayırmalıdır. Her ne yapacaksak demokrasi içinde yapacağız.
Her ne yaparsak hukukla yapacağız. Bunun dışındaki her yolu 76 milyon hep birlikte gayrimeşru görecek. 76 milyon hep birlikte bunun karşısına dikileceğiz. Sevgili kardeşlerim, siz 10 gün boyunca vakardan, ağırbaşlılıktan, aklı selimden taviz vermediniz. Şimdi buradan evlerimize dağılacağız. Vakardan, ağırbaşlılıktan, aklı selim ve sağduyudan asla taviz vermeyeceğiz. Sizin elinizde tencere tava yok değil mi? İşte bu çok önemli. Bu çok önemli. Siz sokaklarda tencere tavayla dolaşanlardan değil. Bu gençlik elinde bilgisayarıyla dolaşanlardan bir gençlik olacak. Büyük Türkiye'nin büyük gençleri olarak Büyük Türkiye ülküsü için mücadeleyi kararlılıkla sürdüreceğiz. Gençler, kardeşlerim, siz mazlumların umudusunuz. Siz Orta Doğu'nun, Balkanların, Afrika'nın örnek gençlerisiniz. Siz büyük düşüneceksiniz. Siz büyük adımlar atacak, büyük hedeflere koşacaksınız. Siz oyuna gelmeyecek, aldanmayacak, aldatmayacaksınız. Gençler, ben her birinize teşekkür ediyorum. Sizlerin şahsında Türkiye'nin bütün gençliğini kucaklıyorum.
Anadolu'daki, Trakya'daki tüm kardeşlerimi, yeryüzündeki tüm dost ve kardeşlerimi gönülden selamlıyorum. Sevgili İstanbullular, emin olunuz, Türkiye'nin yükselişini hiçbir güç Allah'tan başka engelleyemez. Şehit Başkomiserimiz hayatını kaybeden iki gencimizi rahmetle yad ediyor, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Unutmayın, Mehmet'im, sevinin başlar yüksekte.
Ölsek de sevinin.
Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yolumuz, bahtımız açık olsun diyor. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum.
İşte milletin evladı, işte demokrasinin yıldızı, işte milletimizin hizmetkarı. Yüreğine Türkiye'yi sevda diye sığdıran lider. Seninle gurur duyuyoruz Recep Tayyip Erdoğan.